İyi akşamlar. Ben de sizin gibi Allah'ı çok sevmek istiyorum. Bunun için ne yapmalıyım?
Bunun sevimliliği biraz fazla değil mi? Tabii Allah'ı sevmenin bir sırrı var. Yani o biraz düşünülürse olur. Yani o kadar karmaşık bir şey değil. İnsanlar bu sırrı bulamıyorlar. O yüzden konu çok azap boyutuna varıyor. Allah'ı aşkla sevmeyi Allah'tan istemek lazım. Ama tabii buna sağlam niyet etmek lazım. Sağlam niyet edildiğinde hemen oluşur o. Allah'ı candan sevecek bir insanda bütün dünya ortadan kaldıramaz. Yani bütün dünyaya hakim olur. Allah'ı candan seven insan. Tek başına bütün dünyaya hakim olur. Yani mesela 4 milyar insan baş edemez ondan. Mesela 4 milyar da cin gelse yine baş edemez Allah'ı sevenden. O metafizik bir varlığa dönüşür. Yani dünyanın en büyük gücüne dönüşüyor. Sırf bir niyetle metafizik dünyanın en güçlü varlığına dönüşür. Bu bir sırdır. Mesela Peygamberimiz öyleydi. Sasaniler vardı. Çok azgın bir devlet. Roma İmparatorluğu vardı. Yani dünyanın en azgın deccalıydı böyle. İsteseler tek başına Müslümanları mahvederler. Yani Sasaniler tek başına mahvedebilir. Roma devleti de kafasını taksa mahveder Müslümanları. Hiçbir şey yapamadılar. <laughs> Niye? Çünkü Peygamber Allah'ı seviyordu. Yani o metafizik güce kimse baş edemedi. Başa çıkamadılar. Yapamazlar. Hiçbir şey yapamadılar. Mesela İsa Mesih Allah'ı çok seviyordu. Roma İmparatorluğu hakimdi. Ama yani tam deccaliyetin de ortasındaydı. Hiçbir şey yapamadılar. Bir anda madde olmaktan çıktı, bitti konu. Başka boyuta geçtik. Yani hiçbir şey yapamadılar. Bir saniye sürdü belki. Göz açıp kapama kadar. Gözünü kapadı, uyudu. Gözünü açtı, yataktaydı. Bu dünyada. O kadar. Bir saniye gibi geldi ona. Yani ayette diyor, göz açıp kapama vakti kadar diyor ya. 1000 yıl bir göz kapama kadar, açtığında bir 1000 yıl daha geçti. 2000 yıl. Ve dünyaya geldi. Bu kadardır. Allah'ın katında zaman yok. Mesela diyor ki İsa'ya talebeleri geliyor. Biz cini neden kovmadık diyorlar senin gibi. Cini çıkaramadık diyorlar. İmanınız az olduğu için diyor İsa Mesih.
Bir hardal tanesi kadar imanınız olsa şu dağa, bak dağa diyor. Buradan şuraya göç, geç şu tarafa doğru deseniz dağ yürür gider o tarafa doğru diyor. Çünkü şuuru oluyor. Maddenin tamamının şuuru vardır. Ve sizin için imkansız hiçbir şey olmaz. Hepsi olur. Ama iman edemiyorsunuz diyor. Yani konu odur.